Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ghost. Abi bugün ormancı oynuyoruz. Master'la akıyoruz.
On my way. On, on.
Arkadaşlar şu önemli bilgiyi baştan söyleyeyim, hani jungle oynayacaksanız ilk başta solo lane'in olduğu orman tarafından başlayın. Daha sonra ejder koridoruna gank gidin arkadaşlar. Hani buradan red'e geçeceğiz. Şimdi burada çıkacak olan mavi. Bu bizim mana yenilememizi ve bekleme süremizi etkiliyor. Önce buradan başlayın arkadaşlar. Çünkü eğer diyelim ki A D C'ler altta bizim A D C'miz ezilirse, biz gank gitmezsek oyunu kaybederiz arkadaşlar. Bu yani net. Çünkü oyun ilerlediği takdirde A D C'ler oyunun en büyük faktörü haline geliyorlar. Daha önceki videolarımızda da gördüğünüz gibi A D C'ler oyun uzadı mı yok ediyorlar abi. Bu yüzden hani solo lane'den başlayın abi. Buradaki ormanı temizledikten sonra rahat bir şekilde alta gideriz. Alt ormanı temizler, A D C lane'ine yardım ederiz. Ayrıca ejder de orada, hani lane'deki gankimiz başarılı olursa saldırımız, oradan da ejderi alırız. Zaten o oyun başına bunları başarabilirsek oyun garanti bizim olur.
Never await victory.
Arkadaşlar Master Yi'nin birinci yeteneği Mobile Legends'tan gelenler için Hayabusa gibi diyebilirim. Arka arkaya yaklaşık üç, üç saldırı yapıyor sanırım, şu an tam emin değilim.
Ally slain.
İkinci yeteneği meditasyon yapıyor arkadaşlar. Meditasyon yaptığı takdirde böyle canını yeniliyor. Manası eksikse manasını yeniliyor. Üçüncü yeteneği çok güzel bir yetenek. Ee, bizim kılıcımızı güçlendiriyor. Ee, kılıcımızı güçlendirdiğinde vuruşlarımıza ekstradan ger- gerçek hasar veriyor. Bakın görüyorsunuz orada yirmi üç yirmi üç vuruyorum. Ekstra vay ekstra hasarlar üçüncü yetenek sayesinde oluyor. Hızlıca şunu alalım. Şunu yükseltelim arkadaşlar. Şöyle şunu da şuraya bırakalım. Bir tane de bura bizim arkadaşlar için bırakacağım. Bekleyeceğim ben şimdi. Onların lane'den çıkmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Gidip aslında Yamperi'yi de alabilirim. Aynen, Yamperi alsam daha iyi olacak. Çünkü rakip şimdilik kule altından çıkmıyor ni-, niyeyse. Onlar çıkana kadar biz de burayı almış oluruz. Yamperiler gerçekten önemli. Eğer ormancı rolündeyseniz arkadaşlar bunu hiç es geçmeyin. Takımınız için büyük şey, avantaj. Çıkar mı onlar? Hadi biraz bekleyin kanka, biraz daha geri çıkartın. Yok abi çıkmıyor. Ben uğraşamayacağım, bekleyemeyeceğim. Hemen mid'e gank gideyim. Yetişirsem o Yasuo'yu keseriz. Çok rahat keseriz.
Kankam öldün sen. Bay bay. Ya birazcık farmından otlanacağım ama idare et ya. Çok güzel abi. Kilimizi aldık. Böyle devam. Garen'in durumu ne acaba? Bizim Garen düşmemiş, şimdilik sıkıntı yok. Evet abi, iki amperi de ben aldım. Bu bizim için çok iyi oldu. Yani benim artık arkadaşlarım, yani solo lane'deki arkadaşım ve bu ejder koridorundaki takım arkadaşlarım kolay kolay gank yemezler. Çünkü orada görüşümüz var ormanda. Tam ormanın ortası, haritanın ortası. Mid kolay kolay gank atamaz. Jungle için de onların biraz dikkat etmesi lazım. Fizz ne durumdasın kanka? Ama Fizz'e yardıma gidebilirim aslında. Şunu hızlıca kesip Yasuo'yu bir defa daha düşürürsek güzel bir üstünlük elde etmiş oluruz. Geldim kankam, dayan. Dayan. F- Fizz yoldayım kanka, bekle, geldim, ölme. Ölme. Ya ben <laughs> yanlış skill'e bastım arkadaşlar. <laughs> Aa, olacak iş mi ya? <clears throat> Neyse, çıkayım bu arkadaşın elinden. A- alta yetişiriz. Yetişiriz. Çok iyisin, tamam. Vayne geldim kanka. Sen sen geçmiş olsun. Yasuo gibi olmayacak senin sonun. Kaçamayacaksın. Gel buraya. Sıçrasını aldık. İyi. O da işimize yarar.
Is under attack.
Yok abi, çıkmayacak. Biz geri dönelim. Orman dönmeye devam.
Doubt is the greatest enemy.
Attığımız gankler ikisi de başarısız oldu ya. Bu güzel olmadı işte. Arkadaşlar yani yenilme ihtimalinin olabileceği lane'lere gitmeniz daha iyi. Hani atıyorum mesela Garen güçlü bir karakter. Bu, bu adamın düşmesi biraz zor. Senin burada ne işin var? Yok artık. Kankam bu ne özgüven yani, gel gel. Abi ne, ne yapıyor?
Is an eternal student.
Adam intihar komandosu mu daldı? İlginç. Bilmiyorum. Böyle bir mantık, böyle bir gezme. Abi ben artık base atmam lazım, item almam lazım. <clears throat> Ondan sonra tekliyoruz. Keşke dedi daha sonra alsaydım bak. Bu iyi olmadı. Neyse.
Abi gidip şu A D C'yi düşürmek istiyorum da. Ben gittiğimde kaçıyorlar ya. Bir türlü güzel bir pusu atamadım. <clears throat> Ama inanıyorum bu sefer başaracağım. Önce Yasuo'ya mı gitsem? Can yarım. Yeteneği yok sanırım.
Turret is under attack. Middle turret is under attack.
Base'lememişse gideceğim ya hadi. Hadi çık kanka. Şuraya buraya bir görüş atalım ya.
Enemy rampage.
Şayman'a mı gidiyorsun? Geldim kanka. Fizz geliyorum kanka, dayan. Yettim kankam. Bu kadar.
An enemy.
Alamet çıkmış abi, hemen alameti alalım. Bu alamet erken oyunda çok işe yarıyor arkadaşlar. Hani şimdi bak şu göz açıldı ya, buradan vurduğunuzda çok fazla hasar vuruyorsunuz alamete. Bunu istediğiniz koridora yollayabiliyorsunuz. Bu şekilde hızlıca açılmasını istediğiniz koridora açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben mesela bunu keseceğim. Buradan gideceğim güzelce. Alameti bu lane'e çağıracağım. Ondan sonra bu gelsin. Gidelim şu kuleyi alalım artık. Bu yani çok durdu. Fizz geri çekil sen.
Retreat.
Kankam dalır mısın? Bu kadar ya. Arkadaşlar alamet acayip bir şey ya. Çok güzel. Buradan bir kill de aldık. Tryndamere geldi. Yasuo geldi. Bizim bir tık geri çıkmamız lazım. Yine bak şimdi buna bir oyun yapacağım var ya. Hadi. Sıçrasını kullandı.
Turret is under attack. Unstoppable.
Bizim Garen'in bana yardıma gelmesi lazım. Garen gel. Abi bak ben midden beri koşuyorum. Adamdan kaçıyorum. Bizim Garen yeni geldi ve üstüne öldü. Abi yok böyle bir şey ya. Garen bir iki sıfır oynuyor. bir dört iki Lux'umuz var. Abi Vayne beş leşi nereden aldı? beş kill almış adam. Hiç mi vicdanınız yok?
Top turret is under attack.
Aa, bu oyun sıkıntı arkadaşlar. Bizim acilen bir şeyler yapmamız lazım. Önce gideyim şu mavimi redimi alayım.
Dragon has spawned.
Ondan sonra bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa maç sıkıntı. Farm durumumuz altı bin dört yüz, yedi bin beş yüzlük bir Vayne var. Artık bu saatten sonra ben bile zor keserim yani. Sıkıntı. Bu adam şimdi bize sıkıntı yaratacak. Garen ne yapıyorsun orada? Kuleye geçtim mi? Tamam. Artık ölmezsin herhalde.
Yetişemedim be.
Bottom turret is under attack.
Abi hemen aşağı, hemen aşağı. Bak bir daha öldüler.
Bottom turret is under attack.
Şu an orada Braum'u rahat alırım ama işte rakibin... Oo tüh. Benim hatam ya. Bak bunu kaçırmamalıydım. Gel kanka gel.
Slain an enemy.
Çok güzel. Abi <laughs> daha fazlasını yapamazdım orada ya.
Shut down.
Ah be. Çok iyi oynadık da. Abi yeterli değil. Şuraya baksana nasıl kasılmış adamlar.
Top turret is under attack.
yedi bin beş yüz o kasmış. dokuz on K kasmış Vayne, on K. bir beş iki Lux gidiyor. iki iki bir Miss Fortune. Ah ah. Abi harbiden sıkıntı. Ejder benim hatamdı ya. Çok dikkat etmem lazımdı ona da. <clears throat> Git öl öl, Tryndamere de öl. Aferin, çok güzel. Çok güzel. Adam zaten az kasılmış, sen biraz daha kastır onu. Kesin bari onu. Ha, iyi oldu.
Middle turret is under attack.
Şu minyonları keseyim abi. Şuraya bir görüş bırakalım. Güzel. Abi tek yiyoruz.
Slain an enemy.
Bak orada tek tek attı adam bize ya, bir vuruşa bak, bir K vurmuş. Şaka gibi ya. Adam çok fena kasılmış arkadaşlar. Ne yapacağız, nasıl edeceğiz bilemiyorum. on bir K farmı var. Ah, güzelim video heder, heder oluyor sanki, bana öyle geliyor.
Middle turret is under attack.
Benim biraz daha lane'lere dönmem lazım. Allah abi hiç T F yapmayın. Bak geri çekilin, T F yapmayın. Lux yeter, Lux lütfen.
Retreat. You have slain an enemy.
Tamam. Bak kill aldım abi, hiç şımarmaya gerek yok. Dön. Dön. Ormanımızı keselim. Lane ittirelim.
Retreat.
Bu maç yoksa gidecek. Geri çekilir misiniz? Bak lütfen T F yapmayın. Güzel kardeşlerim. Şu an T F yapmak bizim zararımıza. Adamlar bizden önde. Hızlıca lane itin. Onlar lane için mecbur dağılmak zorunda kalacaklar. O zaman teker teker avlarız. Bu şekilde bizi yerler. Abilerim, kardeşlerim, güzel kardeşlerim. Gel gel gel. Hemen abi itiyorum, burayı da itiyorum. Şura baron için bir görüş bırakmam lazım.
Çünkü yan peri onlar aldı. Abi kim?
Rampage.
Bak yine kill aldı adam ya. Şu adam kill aldıkça ben strese giriyorum arkadaşlar. Tamam öldü, çok güzel.
Enemy shut down.
Çok güzel, bunu da aldım. Yasuo gel sen de alayım kankam. Çok iyi. Quadra çok iyi kanka. Manyağımızı aldık.
You are unstoppable.
Hadi evinize şimdi. <laughs> Hemen baron. Baron kanka gelin. Barona saldır, barona saldır. Lütfen bak gelir misiniz? Ya boş verin oradakini, gelin şuraya.
On my way.
Hemen bizim baron almamız lazım abi. Lux yeter, Allah aşkına yeter. Lux yapma abi. Çok zorluyorlar, çok. Benim acilen bu baronu almam lazım. Buna ihtiyacımız var. Tek başıma aldım. Aldım. <laughs> Abi şaka gibi adam A D C benle vuruyor. Barona vuruyor. Sonra bırakıp gidiyor ya. Var mı böyle bir şey? Gel de sinirlenme. Şimdi bu maçı taşıyoruz. Üstüne bir de bunlarla uğraşıyoruz. bir ve dokuz gerçekten bu maç, yani bir ve dokuzu hak eden bir maç. Abi bir Fizz'in başta bir faydasını gördük. Ondan başka fayda da görmedik.
Bottom turret is under attack.
Oh, gerçekten şu an acayip yoruldum arkadaşlar. Yani bu adamlarla <clears throat> böyle bir maç. Git git git, sen de öl. Sen de öl. Çok güzel. Biz baronu neye aldık? Vallahi hiç gitmeyeceğim arkadaşlar. Ne uğraşacağım? Gideceğim şimdi, ben de öleceğim. Adamlar dört kişi beş kişiler zaten. Hani farmları kötü olsa eyvallah, ben gideyim onları tekleyeyim falan. Farmları kötü değil ki adamların. Şuraya bak. Biz baron almışız, adamların yaptığına bak. Şaka gibi ya. A D C benle barona vuruyor. Adam beni bırakıp gitti ya. Yasuo bir git ya. Miss Fortune sen Yasuo mu kovalıyorsun kardeşim? Yasuo kovalanır mı? Tryndamere uzak dur kanka, ondan uzak dur, ulti açmış. Şimdi dalabiliriz.
Has slain the
Lan nereye sıçrattın? Ulan Brown. Ulan Brown. Neyse. Sıkıntı yok abi. En azından Tryndamere Yasuo'yu bir tur düşürdük. Şu lane'imizi bir daha itelim abi. Ondan sonra bir base diyeceğim. Item alacağım. Red'e gideceğim. Oh. <clears throat> Vallahi bu maçı kaybetsem ne atarım arkadaşlar. Hani görün. Siz böyle olmayın. Biraz daha dikkatli, biraz daha yardımcı olun lane'lerinize, arkadaşlarınıza. İşaretlere biraz dikkat edin. Abi bak ben yokum orada. Siz ne yapıyorsunuz? Niye giriyorsunuz? Çıkın oradan. Allah Muhammed aşkına ne olur geri çıkın. Yapmayın kurban olayım, yapmayın. Çıkın. Bak Miss Fortune da gidiyor. Miss Fortune gitme oraya. Geri çekil. Geri çekil. Ben abi şuradan gideyim alttan hemen kuleyi açayım adamlar gelmeden. Hemen base atmam lazım. Arkadaşlar yapabileceğim bir şey yok yani. Şimdi oraya gitsem bile bir kuleyi açmadıktan sonra ben bir fayda görmeyeceğim yani. Şu kuleyi açarsam en azından bir de bu maç bir penta atmamız yok mu ya? Hiç kovalamam seni Yasuo. Ben öyle birisi değilim kardeşim. Vallahi şu an sıfır hata yapmam lazım. Hata yaptığım anda maç gidecek. Üstelik büyük ihtimalle baron alıyorlar şu anda. Oraya doğru bir yöneleceğim. Eğer baronu aldırırsak yüzde doksan kaybedeceğiz maçı. Aldırdık baronu da, çok güzel. Abi yenilendirilmemiz var ama neye yarar? Neye yarar? Neye yarar? Yetişemedik. Ne barona yetişebildik. Bahsettiğim hatayı da yaptık. Adam adam bitiriyor, oyunu bitiriyor Allah aşkına. Şurayı biri görsün.
Retreat from the enemy champion.
Of. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani ben elimden geleni yaptım. Oynayabileceğim en iyi ormancıyı oynadım. Belki de. Yani birkaç ufak hatam oldu ama ya bu maçın hakkı bu değildi ya. Benim hakkım bu değildi yani. Ben kazanmalıydım maçı. Yine de atacağım bu maçı ya. Arkadaşlar videoların devamı için like atarsanız çok iyi olur. Bir de hangi dediğim gibi daha önceki videoda söyledim. Hangi kahramanı oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Onları oynamaya çalışırız. İyi günler arkadaşlar.